Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hiç denemediğim şeyleri. Birincisi bu şoktan aldım. Birincisi bu. Bu ne? Bu ne ki? Oyuncak mı? Bir de şöyle bir şey. Hadi bakalım açalım. İlk önce bundan başlayalım. Tabii ki YouTube oda yapmıştık ya, onda yapıyoruz bakın. Hadi açmaya devam edelim. Ne burada? Burada özel şeyler deniyoruz, açıyoruz. Arkadaşlar siz denediyseniz bir like atın la. 5 gündür 6 gündür. Ya. Bilmiyorum abi, kalsın. Şöyle bir şey çıktı. Ne bu ne? Ne? Bu ne lan? Arkadaşlar açan bir sürü sürpriz yumurtalar var. Daha bunlar var. Bu var. Hadi güzel çıksın. YouTube odamıza yakışsın. Şey, arkadaşlar daha YouTube'un üstüne bir şey koyamadım. La, bu ne lan? Ana bu şey lan. Bu ne lan? Ters mi taktım lan ben bunu? Arkadaşlar bu ne? Bir şey koyma şeyi galiba. Dekorasyon sanıyorum sana. Boş ver. Diğerine geçelim. Buna mı geçelim, buna mı geçelim? Bence şuna geçelim. Hadi bismillah. Niye? Atacak bir şey yok. Hasta olduğum için. Aç be. Açıyorum. Şunu açıp geliyorum. Açtım. Hiç beğenmedim. Markettekilerinden ne farkı var? Bunu açıyorum. Çok merak ettiğim şey. Hangisi açalım? Bunu mu? Ben 2 dakika düşünüp geliyorum. Kararımı verdim. Ha, bunu açtım. Şimdi. Belki. Az sonra şunu deneyeceğiz. Neyse. Oyuncak mıdır nedir?
Anlamı. Bunu koyan kişine de nerede? Tüh. Çikolata gelmiş. Ben çıktım buradan. Ha, inek çıktı buradan, tamam. Aynen. Kıskanmayın. Tapusu bende. Hani tekerlekleri yok lan. Oğlum bu ne lan? <coughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum kaybı kadiler. Lan ha. Güzel. YouTube. Amına koyayım. Çalışmıyor lan bu. Ha. At gitsin. Şimdi buradaki oyuncağa geçiyoruz. Hiçbir şey çıkmadı ya. Utanmazlar. Nasi. Ben bunu böyle sanıyordum. Hayatımda hiç açmadım. Bunu da kız olanını deneyelim. Kız olanını görelim. Çikolata yine. Oyuncak mı? Belki içine oyuncak çıkar. Şöyle. Aynı kuru fasulyeye döndürdüm. Niye? Ben bile kameraya bakmıyorum. Ben bile kameraya bakmıyorum. Canım istemiyor. Bayağı bir dağıttık buraya. İyi, hiç sevmiyorum. Şimdi bunu en son bırakmak istiyorum. Bunu deniyoruz. Anana çok iyi bir şey. Ya bir de kötü çıkıyor. Bonibon. Hep markette görürüm bunu. Bu ne diye merak ederim. Tamam. Buraya bayağı bir dağıttık. Buraya bayağı bir dağıttık. Bakın. Ha, boya bana bayıldım ya. Yerde bok var lan. Ne? Bir de Hot Wheels'in.
Dikkat bu. Arkadaşlar bunu yiyenler burasını sıkmasınlar. Sıkarsanız her tarafı şey olur. Şimdi koyalım. Ne? Kaşık yok mu lan? Götüme görmeyin lan. Asi. Fındık. Fındık. Tanıştırayım. Fındık. Gerizekalı fındık. <coughs> Bu da benim aşkım Muzaffer. Geç lan şuraya. Ne demek? Hadi götürüm ötekine. Bunu da yiyemedim. Bunu da yiyemedim artık. Git. Benim kuzenim bir kere bunlar almıştı. Kuzenim değil, arkadaşım bu mahallede. Adı Tarık. Az sonra Teletoon'un yanına gideceğim. Sarı saçlı kafa yanına gideceğim. İki tane lama. İki tane lama. Arkadaşlar ben lamalarla niye konuşuyorum? Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Tapusu bende. Sıkıyanlar çatlasın patlasın. Bunu en son atacağım. Dolu. Lütfen. Sakız istemiyorum. Çıkan her şeyi deniyoruz. İçinden tek bu çıktı. Dövme. Yok. Tarak çıktı içinden. L harfinde tarak. Tarıyor kesinlikle. En merak edeceğim şuna. Ya, bıktım artık şu düğmelerden ya. Aa! Aa! Ya en sevdim ama yapışmıyor. İlk defa böyle güzel bir şey. Bunu böyle YouTube odama yapıştıracağım. Bak orada. Yapışmıyor zaten. Güzel şeyler çıkmadı ki bundan da. <coughs> Hepsini bitirmek zorundayım.
Yer hep dağıldı. En çok sevdiğim bunlar ya. Diğer oyuncaklar Allah bilir nereye. Aha. Lan bunlar çıkmış ya. Bana niye söylemiyorsunuz? Yere oturayım bari. Nazar değmesin. Bunlar falan şöyle dövme falan çıkmaz. Arkadaşlar bu oyuncak mı sakız mı? Baksana. Her yeri dağıttık. <coughs> Arkadaşlar tek bunları açtık. Az sonra Muzaffer'le Polat da gelecek. Onlar şimdi orada bokunu yapıyorlar. Ya ben şu aradığım şeyi bulamıyorum çünkü çok dağıldı. Siz çok kötü bir şeysiniz. Bunu arıyorum da. Bunun teki nereden buna koyayım ha? Bunlar ne ya arkadaşlar? En sonunda her şey oyuncakları falan buraya. Arkadaşlar ben şuraya çöpleri toplayıp çöpe atayım. Ondan sonra skaterları falan bir yere koyayım. Görüşürüz o zaman. Arkadaşlar böyle kıllanma kavanoz var. Arkadaşlar ben şu arabayı yapıp geliyorum bir dakika. Buna düğme yapacağım. Kocaman kocaman. İkisini birden yapacağım da. Öğretmenim şey yap, şey yap, şey yap. Oyuncakların hepsi burada. Bir tane daha. Ne yapıyormuşuz? İlk başta. Hemen çıkartıyoruz. <coughs> Anlamadım ki ben. Düğmesi yok ki bunun. Birisini çıkartacağım. Oh. Bazı dövmeler olmuyor. O yüzden sinir oluyorum. Oluyor. Biraz daha olsun. Olmasın lan. Papatya var. Siz görün, çıktı mı? Çünkü <coughs> hastayım biraz. Ama hemen çıkıyor be. Bakın. Çat diye çıktı. Arkadaşlar bakın. Birinci oyuncağımız, oyuncak mı ne? Be. Mal. Para güzel ben para. Bu videoyu yaşlı nineler izleyemez. Kızarım. Arkadaşlar 2 günde 51 aboneye ulaşmışız. Teşekkür ederim. Yeni gelen kişilere de sefalarım ile ederim. Aa işte. Ana. Lan şimdi öğrendi. Lan bu tabletler için bir çok gönderildim. Mesela bunu alıyor mu? Oha, telefon. Telefon yok, hep kamera. Oha, duruyor lan gerçekten. Şimdi ver. Sinirim bozuldu be. Ya şu sakız bana rahat bırakmıyor ya. Sakın yorumlara yazmayın niye hep nimet atıyorsun diye. Nimet değil ki, taş. Buz devrimden gelmiş o. Dur be, dur. Bunlar kırılıyor mu lan? Niye? Görüşürüz. Diğer videomda görüş. Diğer videomda Çaycan İlk Öğretim Okulu'nu Çaycan İlk Öğretim Okulu yarım dövme buraya yapışmış. Arkadaşlar yarın video atacağım.
Video. Arkadaşlar, az sonra yine video atacağım. Çaycan İlköğretim Okulu. <coughs> Yeni kişi gelecek. Fındıkla Rıfkı. Bir de şu gelecek. Hadi görüşürüz. Tırnağımı göstermiyor. Parmağımda yarı var o yüzden. Aa, akım düştü. Bu kutulara değerli şeyler koyacağım. Yalan attım, seni kandırdım. Hadi bay bay. Ne? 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 Ne?